Ayçelen Gelin'in mutfağı mor tonlarında. Beyaz ve mürdüm renk dolap kapakları her ne kadar sade olsa da tezgah alnındaki ve üzerindeki aksesuarlar sayesinde maalesef karmaşık görünüyor. Penceredeki mor tüller, kombinin altındaki mor aksesuarlar, pembe fırın, mor abajur ve çiçek desenli yemek masası hem birbiriyle uyumsuz hem de epey göz yoruyor. Tavandaki mor avize ise mutfak için doğru bir seçim değil. Ve son bir not, doğalgaz borusunu kapatmak için kullanılan altın rengi folyo, mutfaktaki renk karmaşasını daha da artırıyor.
Kızlar mutfağıma hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Öncelikle.
Bulduk.
Hiç de hoş bulmadık.
Neden?
Neden? Mesela direkt kapıdan girdiğim gibi her taraf mosmor.
Ne olabilirdi mesela? Niye? Ne renk kullanabilirdin?
Çok boğuyor. Duvarların da rengi lila mı, mor mu anlayamıyorum.
Bence gri.
Gri.
Şunlar mürdüm, şu an mor gibi görüyorum ben. Bunlar mürdüm, pembe bir fırın karşıladı beni, dantel var.
Avizen.
Evet.
Yani çok mor, pembe.
Sence avizen buraya yakışmış mı mesela?
Çok yakışmıyor.
Renk tonu da uyumsuz.
Niye mutfak dedim mi sadece beyaz gri mi olmalı?
Hayır, mutfak dediğim beyaz gri olmamalı.
Evet. Nasıl kombinleyebilirdim mesela moru? Neleri
Bu kadar
Biraz
çıkartabilirdim?
da mora boğmayabilirdin yani.
sadeleştirebilirdin.
Mesela
Mesela mutfakta abajurun ne işi var?
Evet.
neden olmasın?
Niye
Bir dekor
Yatak odana alalım mı onu?
olsun?
sonuçta. Bir dekor her yerde
Ama niye olsun?
Bence abajur burada bir dekor değil.
kullanabilirim. Neden değil peki? Işık olduğu için mi?
Evet, zaten bir ışık var. Onlar genelde yatak odasında tercih ediliyor.
Tamam. Hayır, hiçbir alakası yok, katılmıyorum.
Bence avizesini yetersiz buluyor. Çünkü ben onu mukavvadan bile sana yapabilirim çok kolay bir şekilde.
Yap o zaman, evine geldiğimde görürüm senin avizenle.
Yapayım getireyim sana onu.
Seninki kartondan falan herhalde.
Masan çiçekli, onlar çiçekli.
Evet.
Mesela mutfak derz aran çok koyu.
Mesela şu ne? Şu ne canım?
Süs canım. Senin hani evinde olmayan var ya.
Gelinlik. Ya bu ne?
Hani hiç böyle bomboş, hani böyle bir...
Sen buna süs mü diyorsun? Sen buna süs mü diyorsun?
Evet.
Ben buna vasatlık diyorum.
Mesela Ay hadi ya,
Evet.
Derz aran da çok koyu.
ciddi misin?
Mesela marketten alıp beyazlatabilirdin.
Koyu mu?
Daha güzel görüntü olabilirdi.
Derz aram koyu mu? Hayatım.
Sarı bakar mısın?
Sarı yani.
Ayçelen'cim ben de konuşmak
Sapsarı.
Tamam.
Beyaza
istiyorum artık
Tabii dinliyorum.
sarı gider mi?
lütfen.
Ne renk gider hayatım?
Şu anda mesela.
Beyaza her renk gider ya.
Hayır, şu an bakarsan beyaz.
Ne yapayım yani şimdi, müteahhite deseydim.
Ne yapabilirsin? Marketten güzelce ne?
Evet.
Ders arası için beyaz alabilirsin.
Oldu canım ya. Tamam, senin ders aralarını
Silikon alabilirsin.
Peki siyah ne
göreceğim, tamam mı?
Tamam, bekliyorum.
alaka mesela?
Nasıl ne alaka?
Şu.
O Ayça'nın mutfağı ne var ne alaka, o bir yazı yani
Siyah burada ne var? Anladım. Çok çirkin duruyor.
Yani siyahı neyle kombinlediniz onu demek
sonuçta. Tamam, senin
Evet.
istiyoruz.
mutfağın gibi.
Hayır canım, her şey zaten beni boyuyor ama o da bana battı.
Ben de onu diyorum.
Şuradaki çiçekler bana battı. Sandalyesi de mürdüm.
Evet.
Şöyle evet rahat bir şeye benziyor. Biraz deforme olmuş.
Çok deforme olmuş.
Bir otursanıza bakalım rahatlığına Kübra Hanım.
Mesela buna bir oturayım şöyle.
Evet ya Kübra, bir oturun şöyle rahat olun.
Rahat,
Ya bence
Şöyle bir
yumuşacık.
bunlar oturuyor. Biz bunları ayağa mı kaldırsak
ayağınızı da lütfen uzatın.
Hayır, gayet rahat.
bunları?
Sorun
Efendim?
Ayağa mı kaldırsak bu bardakları?
onda değil.
Ne alaka
Keşke bir
Yani biraz oturuyorlar
canım?
sandalye kılıfı
gibi ama.
Gel senin kapının üstüne koyalım bence.
alsaydınız. Hani çok ucuz uygun fiyata.
Bence aşağıya alalım çünkü burası yerlerde de.
Öyle mi? Senin mutfağını göreceğim
Evet.
Masa
bakayım.
Göreceğiz bakalım.
sandalyeden giderken ben de yorum yapmak istiyorum Ayçelen Hanım.
Hangi seviyede acaba? Evet, dinliyorum seni.
Çiçek desenleri beni gerçekten rahatsız etti.
Evet.
Zaten her yerde çiçek deseni var.
Şunları da kılıf alabilir misin canım?
Farklı farklı.
Evet.
Evet, kılıf fiyatları çok uygun, alabilirsiniz.
Tabii ki de onu dikkate alırım. Evet alırım. Dikkate alırım.
Hoşunuza
Hem daha iyi olur
Duvardaki
gitti mi?
gerçekten.
çiçekleri de evet çok rahat.
Kübra Hanım.
Ay ben buradan kalkmak istemiyorum.
Ayçelen'in mutfağında Kübra sandalyeye oturdu. Deformeleri Kapatmak için yardımcı olduğunu düşünüyorum.
Evet hayatım, sen otur lütfen ya.
Gün boyu otur o zaman burada sen Kübra.
Sen kalkma
Bardaklar da
Teşekkür ederim.
zaten.
bayağı oturacak gibi duruyor yani.
Evet, seni kafana koyayım istersen.
Onlar hep oturuyor mu? Yok, bence ona gerek yok.
Bardak ne mesela bardak senin nasıl görüyorsun bardak?
Yani bunu neden...
Ayağa kalkıp yürüyen bir şey mi? Bu bardak cansız bir şey. Ne yapayım bunu?
Hayır, buna bardak mı koyulur?
Evet bardak.
Tam saatin 6 olduğunu nasıl görebiliyorsun?
Hayatım siz hayatınızı... Evet ben buradan bu dekor açlarına ve zevk açlarına
Bak bak bence çok pardon. Şöyle yapabiliriz mesela.
Bence bu artık mordan kusacağım diyor.
doya doya bir şeyler gösterdim ya. Bakın ne kadar güzel benim evimde konuşuyorsunuz. Bir şeyler görüyorsunuz.
O ne alaka? O da hiç olmaz bence.
Bari bunu oturtturalım.
Keşke bunları görmeseydik.
Ayakta kalmasınlar. Şöyle daha bir tatlı oldu.
Ay gözünüz gönlünüz açıldı.
Ya
Gelin fikri.
Ayçelen Hanım.
bence bu da mordan artık kusacağım diyor. Ayça'nın mutfağına girdiğimde mordan artık kusacaktım. Her yer mor mor mor. Artık kal geldi bana. Katılıyor musunuz kızlar?
Katılıyorum.
Evet, evet canım kusacağım diyor. Onu
Gülüyor kahkaha.
Mor, pembe, beyaz, siyah, sarımsı.
ben alayım evimde. Evet işte bakın. Bakın kızlar burası gelin evi, tamam mı?
Şuradaki inci ne?
Gelin evi. 3 senelik bir gelin evi burası.
Evet gerçekten
Çok harika.
Kızlar gerçekten
geline de.
Yeni ev gibi.
geriliyorum. Ben de yorumlamak istiyorum. Hadi çiçek de seni seviyorsun.
Evet seni dinliyorum.
Hadi okey de bunlar gerçekten bunlar da çiçek, bunlar da karışık, burada kelebek.
Kelebek.
Evet sevim. Burası mutfak yani cıvıl cıvıl olması daha hoş bence.
Evet sen de cıvıl cıvıl şık bir kadınsın.
Evet.
Aksesuar da seviyorsun ama beni çok yordu ve rahatsız oldum.
Evet seviyorum.
Ben sevmiyorum.
Beni yormuyor, ben beğeniyorum.
Evim boştu.
Ben çok seviyorum.
Ben renk
En azından içim açılıyor.
Evime dün boş demiştiniz.
uyumlarının hiçbirini
Gerçekten
En azından böyle
beğenmedim.
sana göre çok boş.
balkonda yemek yapmış gibi olmuyorum.
Kübra'cığım sen bu akşam yatıya kal istersen. Bayağı bir oturdun uzun sürdü.
Evet, ben çok sevdim burayı şu an.
Avizenin fiyatı nedir Ayçelen'cim?
Efendim, avizelerimi topla aldım.
Avizenin fiyatı ne?
Tüm evimin avizelerini 4000 liraya geldi.
Çok yüksek.
Yani.
Bence de çok yüksek çünkü salonun avizesini
Tüm evin avizeleri.
Modele
de gördük, hiç
Evet,
yani.
beğenmedim.
sizinkiler gibi ip değildi o yüzden benim.
İp derken?
Evet. İp canım yani bildiğin.
Sadece yatak odamda kullandığım ipten mi bahsediyorsun?
Tam ip yani. Benim için o bir ip yani. İple yapılmış.
Avizeni de hiç beğenmedim.
Evet, en azından el emeği.
Hı hı.
Tülün belki olabilirdi ama her şey mor olduğu için o da beni rahatsız etti.
Bence güzel. Ben çok beğeniyorum.
Tülün fiyatı ne kadar?
Tüllerim de toptan alındı aşkım.
Abajuru ben de doğru bulmuyorum mutfakta.
Bir dakika kızlar, şurada bir şey var. Bu ne?
Derin dondurucu.
Bu çok eskide kalmadı mı ya?
Hayatım biz geliniz yani çeyizlerimizi gösteriyoruz.
Evet burada da dantel
Çeyizlerimizi
Olabilir.
ipi var çünkü.
kullanıyoruz ya.
Olabilir.
Senin gibi sofra bezi falan sermedim. Bak çeyiz bu. Bak işlemeli. Hani bak gör gör.
Sofra bezi derken?
Sofra bezi serdim
Ama bu bohça
Hayır, benim sofra
yani.
için değil
Hayır
bezim değil.
mi?
Evet, bu da bohça örtüsü
Kızlar?
piknik
zaten.
Bu bohça örtüsü ama.
bezi.
Evet.
Hayır tatlım, bohça örtüsü falan değil bu.
Aşkım bu bohça örtüsü.
Bunlar dolap örtüleri. Ya bir şey söyleyeceğim. Siz hayatınızda size çeyiz falan öğretmediler galiba ya.
Dolap örtüsü şöyle gelen bir şey
Sana çok söyletmişler.
Dolap örtüsü. Tamam da bebeğim hani makine örtüleri de oluyor ya bu şekilde böyle.
genelde, böyle değil. Zaten bu hazır değil mi?
Tamam diyelim ki bohça örtüsü. Ben bunu buraya serdim.
Ben peçeteye, havlu peçeteye değinmek istiyorum.
Sizi ilgilendirmez.
O sunumluk, şekerlik tarzı şeyin
Evet.
Pelin'cim bize verebilir misin onu?
üstünde ne alaka gerçekten anlayamadım.
O peçetelik.
Peçetelik.
Evet.
Peçetelik, hiç öyle peçetelik
Ben ona
Ne?
görmedim.
kurabiye de koyarım yani sunum için.
Peçetelik. Evet görmediğiniz
Kurabiye,
Bu
çok şey göreceksiniz.
şekerlik.
kurabiyelik bir sunumluk.
Evet öyle de kullanılabiliyor. Peçetelik olarak da kullanılabiliyor.
Bağırmana gerek yok.
Evet
Bence kesinlikle
Ama burası boş kalıyor.
duymuyorsunuz. Bir susun biriniz.
peçetelik değil ya.
Taşları da zaten düşmüş.
Kendi başına çok şık ama ne alaka gerçekten.
Evet ben öyle bakın. Ben şık bir kadın olduğum için onu bir peçetelik olarak bakın.
Bence bunu buradan kaldırın.
Ben şöyle göstereyim. Peçeteliğime bakın lütfen. Ben bunu böyle kullanıyorum.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh, vasatlığın şeyi bu canım.
Sabunluk da gelinlik olmuş gitmiş evinde.
Evime vasat dediler. Bence kendi evleri vasat ve kendileri vasat. Çünkü hepimizin tarzı ortada. Ben çok şıkım ama hepsi çok vasat.
Şurada da tüller gördüm. Zaten onlar havlu falan asılabilir belki. Onun üstünde zaten ne alaka?
Ben evet havlu asayım mı?
O da gelin olmuş gidiyor.
Ne?
Bunun üstüne saralım da
Bu da
Evet.
bunu evden
gelin olmuş gidiyor.
Bir şey söyleyeceğim.
çıkaralım.
Bunu da göstereyim. Bazı gelinlerden daha gelin bir sabunluğum var bu arada.
Söylemiş olayım kızlar.
Gerçekten çok çirkin ve iğrenç. İnci burada ne alaka bir kere?
Hayır, sizden daha iğrenç kelimeler kullanmıyorum.
Ayçelen'cim çeyiz seviyorsan, oraya örtüyorsan.
Sizden daha iğrenç derken ne demek istedin?
Sizin kullandığınız kelimelerden daha iğrenç kelimeler kullanmıyorum demek.
Evet, sizden daha iğrençseniz çevir.
Ayçelen, Kübra Hanım
Evet Münevver'cim, seni
Çevir.
lütfen müsaade.
dinliyorum. Kulağım patladı, mikrofon var yanımda.
Çeyiz gerçekten seviyorsanız keşke masa örtüsü kullansaydınız da ben şu çiçekleri görmeseydim.
Mesela Kübra Hanım da dantel koyabilirdiniz.
Hayır, masa örtüsüne kullanabilirdim ki buraya mesela olmazdı. Hani çok kalabalık dediniz ya.
En azından biz gelirken bir örtseydiniz, günlük kullanmasanız da.
Ayçelen Hanım, hani çeyizi çok seviyorsunuz ya, Kübra Hanım gibi siz de serebilirdiniz dantelle.
Ben çeyizi çok seviyorum diye bir şey söylemedim. Ben çeyizlerimi kullanıyorum
Gelin evi dedin ya.
Tamam, çeyiz.
yani. Yani kullanıyorum, anladın mı? Çeyizim varsa, bu benim çeyizimde varsa ben buraya sofra bezi değil, çeyizimdeki bir şey sererim yani.
Ama ben de nişan bohçası sermem yani.
Yani.
Senin evini göreceğim. Ben çok merak ediyorum. Ay seni çok merak ediyorum gerçekten.
Görecek.
Halın da bana bir salon halısı gibi geldi
Evet.
Evet, benim mutfağım sizin salonlarınızdan daha salon çünkü o yüzden doğru.
sanki. Keşke o zaman bileğe koltukta atsaydın da tam salon olsaydı.
Arkadaş rengarenk kullanmayı bir sürü şey şıklık olarak görüyor çünkü.
Evet, doğru söylüyorsun. Şıklık olarak değil, ben renkleri uyumlayabiliyorum, kombinleyebiliyorum, anladın?
Evet. Bu mu kombin?
Çok güzel, uyumlu olmuş.
Yani burası benim için, ben bu programa katılıyorsam benim bu evim gelin evi şu anda.
Evet, uyumlu.
Sizinki gibi değil yani. Sürekli senin evinde aynı tarzı görüyorum, senin evinde aynı tarzı görüyorum.
Büyük ihtimalle canım şöyle söyleyeyim.
Ev demek bu demek değil. Tatlım bak, her şey kavgacı anlama. Bir dinle, bir dinle.
Yo hayır, ben kavga etmiyorum şu anda.
Hayır, senin ses tonu zaten kavgacı bir kadınsın belli yani ses tonunda.
Yo hayır, alakası yok.
Bunu herkes görüyor.
Ses tonuyla insan yargılanmaz.
Birazcık hani kibar olsak, çünkü daha yeni tanışıyoruz ya birbirimize.
Ben gayet kibarım. Şu anda yorumlarken sen de aynı şekilde konuşuyorsun.
Huylarımızı bilmiyoruz ya. Evet, huylarımızı bilmiyoruz.
Farkında değilsin.
Biraz kibar konuşalım o yüzden.
Ben gayet kibar konuşuyorum. Ben sana şunu söylemek istiyorum. Şu anda mutfağının rengi mor ya. Puanlama günü de aynı renk olacak.
Evet.
Seviyorsun çünkü.
Evet, sizin yüzünüz olacak.
Mosmor yani, onu demek istedi.
Evet.
Evet. Mutfağım mor diye puanlamada da mor olacağımı düşündü Kübra Hanım. Ama asla hiçbir şekilde korkmuyorum. Ben buradayım Kübra'cığım. Sen benden kork. Özellikle senin evini de çok beğeniyorum. Siz ikiniz çok atarlısınız bu arada.
Bekliyorum. Evet, bekliyorum.
Ben de size böyle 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 bir yorumlar yapacağım.
Mesela mutfaktaki halım benim halımda, salonda var yani.
Beni rakip olarak gördüğünüz, en çok benim evimde konuştuğunuz için beni rakip olarak görüyorsunuz.
Bu ev mi rakip?
Evet, izleyenler de görecek.
Yani her şey mor, o mor,
Bence
Evet,
orası alan dar.
eleştirilecek çok şey vardı.
sen de morsun, moraracaksın daha çok da bugün.
Finalde görüşürüz.
Evet, görüşelim.
Bence çıkalım artık.
Bence de.
Evet, bence de çıkalım.
De. Boğuldum ben çünkü bu morlukta yani.
Evet.
Morardın, morardın.
İlk önce beni çıkartın buradan.
Evet, morardın. Hadi çık. Açıl biraz.
Buyurun.